Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Sonunda Epic Games indirimlerinde gezindim ve farklı türlerde güzel indirime girmiş kaliteli otuz kadar oyundan oluşan bir liste hazırladım sizlere. Bu listedeki bazı oyunlar simit parasına ya da daha ucuza alınabilirken bazıları hala üç haneli bir fiyata sahip. Ancak yine de bu oyunları bu fiyata bulabileceğiniz son sefer olabilir. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın derim. Epic Games mega indirimleri haftaya Perşembe yani on üç Haziran tarihinde sona eriyor. Ona göre elinizi çabuk tutmanızı öneririm. Umarım listemden hoşunuza gidecek birkaç oyun bulabilirsiniz. Şimdi başlayalım oyunlarımıza. Alan Wake'in ilk oyununun remastered versiyonu şu an on altı küsür lira. Eğer ilk oyunu oynamadıysanız bence bu fırsatı kaçırmayın ve oyunu kapın derim. Alan Wake iki şu an çok indirime girmemiş ama ilk oyun kaçırılmaz bir fiyata şu anda. Sırada ise klasikleşmiş bir korku serisi olan Amnesia'nın en son çıkan oyunu Amnesia The Bunker oyunu var. Bu oyunu indirimlerde aldım ve şu an yayınlarımda oynuyorum. Şunu söyleyebilirim, eğer korku oyunlarını ve keşfederek bulmaca çözmeyi seviyorsanız doksan dört lira bu oyun için harika bir fiyat, kaçırmayın derim. Assassin's Creed serisi oyunlarına da güzel indirimler gelmiş. Ben size sadece Valhalla'yı önereceğim. Ancak diğerlerine de bakabilirsiniz ilginizi çekiyorsa. Left four Dead iki gibi ancak yeni grafikli bir oyun mu arıyorsunuz? Hikayesi kötü Amerikan filmleri tadında olan ancak yine de dört arkadaş olarak eğlenebileceğiniz bir oyun olan Back four Blood şu an sadece yirmi dört lira doksan kuruş. yirmi beş lira olsa ne yapardık değil mi? Sıradaki oyunlarımızsa Battlefield bir ve beş. Battlefield bir iki yüz yirmi beş lira iken Battlefield beş şu anda sadece yetmiş beş lira. İki oyun da kesinlikle harika ve bu fiyata değebilecek oyunlar. Bir bakın derim. Acımasız bir dünyada geçen ve önünüze çıkan tüm düşmanları doğramanız gereken bir side-scrolling aksiyon platform oyunu mu arıyorsunuz? O zaman Blasphemous on beş lira fiyatıyla aradığınız oyun olabilir. Borderlands serisinin severleri için de Borderlands üç şu anda iki yüz yirmi beş lira gibi bir fiyata sahip. Arkane Stüdyosu'nun son oyunlarından olan Deathloop da şu anda yüz yedi lira. Bence kaçırılmayacak güzel bir fiyat. Döngüyü kırmanın vakti gelmedi mi? Klasik korku F P S oyunlarından Doom üç de şu an otuz beş lira gibi bir fiyata sahip. Dünyaya gelen şeytanlara neye bulaştıklarını gösterme zamanı. Futbol severler için güzel bir fırsat olabilecek E A Sports F C yirmi dört de şu an dört yüz yirmi lira. Size hitap ediyorsa bakılabilir. Bir arkadaşınızla oynayabileceğiniz eğlenceli bir F P S oyunu mu arıyorsunuz? O zaman yüz elli T L olmuşken Far Cry beşi kaçırmayın derim. Arkadaşlarınızla yarışıp araçlarınızı harap edeceğiniz kıyasıya bir yarış oyunu arıyorsanız üç küsür lira olmuşken Flatout iki harika bir fırsat kesinlikle. Kış kıyametinde bir şehri yönetmek ne kadar zor olabilir ki? Siz bunu becerebilir misiniz? O zaman simit fiyatına inmişken Frostpunk'ı kaçırmayın derim. on lira gibi bir fiyata kesinlikle kaçmaz bir fırsat.
Kel ve öfkeli savaş tanrısının oğluyla olan maceralarını, hele ki ikinci oyunu da bilgisayara gelecekken God of War'ı dört yüz elli liraya kaçırmayın, bir bakın derim. Hogwarts'ta bir öğrenci olma fırsatı mı arıyordunuz yoksa? O zaman beş yüz elli lira olan Hogwarts Legacy sizin için harika bir fırsat. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, dalga dalga üzerinize gelen zombilerle mücadele ettiğiniz bir oyun arıyorsanız Killing Floor iki şu an iki buçuk lira. Metro serisinin şu anlık son oyunu olan Metro Exodus da otuz yedi buçuk lira olmuşken kesinlikle kaçırılmaması gereken bir fırsat. Arkadaşlarınızla harika aşçılar olun ya da kaosta kaybolun. Overcooked iki on yedi buçuk liraya dört arkadaş oynayarak eğlenebileceğiniz güzel bir oyun. Retro F P S oyunlarını seviyor musunuz? O zaman Quake serisinin ilk iki oyununu yüz lira gibi bir fiyata bulmuşken kaçırmayın derim. Arthur'a yolculuğunda eşlik edin ve iyi bir cowboy mu yoksa kötü bir cowboy mu olacağınıza karar verin. Red Dead Redemption iki altı yüz liraya çok güzel bir oyun. İki arkadaşınızla birlikte oynayabileceğiniz Souls-like ancak günümüz silahlarına benzer silahlar barındıran bir oyun mu arıyorsunuz? Remnant from the Ashes şu an otuz yedi küsür lira. İlginç bir şekilde Scorn indirime girmemiş ama Scorn Deluxe Edition indirime girmiş ve oyundan daha ucuza alınabiliyor şu anda. Eğer değişik atmosferli ve biraz da tuhaf tasarımlı bir dünyayı keşfetmek istiyorsanız Scorn Deluxe Edition şu an yüz on altı küsür lira. Ejder Doğan olun ve Alduin'i alt etmek için efsanevi bir maceraya çıkın. Skyrim Special Edition şu an seksen yedi küsür lira. Güzel bulmaca oyunları mı arıyorsunuz? O zaman felsefe ve zorlu bulmacaların bir araya geldiği The Talos Principle oyunları tam size göre. İlk oyun yüz sekiz lira, ikinci oyunsa iki yüz altmış küsür lira. Kesinlikle bir bakın derim ikisine de. Biraz önce Deathloop'tan bahsetmişken diğer Arkane oyunlarını alabileceğiniz Dishonored and Prey The Arkane Collection paketi de yüz yetmiş sekiz küsür lira olmuşken kaçırılmayacak bir fırsat kesinlikle. Bir önceki indirim döneminde indirime girmeyen ancak güzel bir F P S Souls-like oyunu olan Witchfire'da şu an çok indirime girmemiş olsa da iki yüz yetmiş sekiz liraya alınabilir. Kim bilir, belki aradığınız Souls deneyimi bu oyunda gizlidir. Wolfenstein'ın yeni serisi olan ve alternatif bir ikinci Dünya Savaşı geleceğinde geçen Wolfenstein New Order ve bu oyunun geçmişini anlatan Wolfenstein Old Blood oyunları da şu an kırk dörder küsür lira. Bununla birlikte otuz küsür oyun ve oyun paketi listemin sonuna gelmiş bulundum. Listemde tüm bu oyunlara yer verme sebebim bu oyunların tekrar zamlanmayacağının ve bu oyunları bu fiyata son görüşümüzün bu olmadığının garantisi olmaması. Umarım listemde hoşunuza giden en azından bir oyun bulmuşsunuzdur. İyi eğlenceler dilerim oyunlarınızla. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşçakalın.